Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere örmüş olduğum tokalarımın tariflerinden vermek istiyorum. Bugün de farklı bir model, böyle kelebek modelinde bir toka tarifi vermek istiyorum. Şöyle göstereyim tarifimi. Biraz daha basit olan bir kelebek modelim daha var. Bu da böyle bir model. Ama ben bugün bu modelimin tarifini vereceğim. Gerekli olan malzemelerimiz, istediğiniz elinizde hangi ip varsa kullanabilirsiniz. Tüylenme, tiftiklenme yapmayan bir ip olsun. Elimde şöyle bir markasını hatırlamadığım bir ip var. Biraz mor rengim var. Alize Cotton Gold. 2,5 numara tulip tığ. Şöyle çiçeğimizin, kelebeğimizin üst kısmını örmek için. 1.19 milimde tığ, tokalarımızın şu iç kısımlarını örmek için. 5 santim ya da 6 santim çıt çıt toka. Ben şimdi 5 santim olanını öreceğim. İsterseniz siz hangisini istiyorsanız onu örebilirsiniz. 6 santime de olur, 5 santime de olur. Evet, modelimize sihirli halka yaparak başlıyoruz. Şöyle bir sihirli halka yapalım. Bir zincir çekiyorum sihirli halkamı yaptıktan sonra. Bir, iki tane zincir çektim. Bu şekilde bir ipimi tığımın üstüne alıp iki tane trabzan örüyorum. İki tane trabzan ördüm. Şimdi bir, iki tane zincir çektim. İpimi tığımın üstüne aldım. Sihirli halkamın içine batıp tekrardan iki tane trabzan örüyorum. Şimdi sihirli halkamızın içine bitene kadar iki tane trabzan, iki tane zincir çekip toplamda 8 tane bu şekilde öreceğiz. Şöyle 8 tane delik oluşması gerekiyor şurada. Şunun gibi. 2 zincirimi çektim. 1 İkinci trabzan. 1, 2 zincir çektim. Toplamda 8 tane olana kadar devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5.'yi yapıyorum. 2 zincir çektim. İpimi üstüne aldım. 6 yaptım. Yapması çok basit arkadaşlar. Çok kolay bir model. Hem de gösterişli bir model. 2, 4, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle 7 tane şöyle bir boşluğumuz oluştu. Şimdi burayı da kapatacağım. Bununla birlikte toplam 8 tane olacak. 1, 2. Şimdi burasıyla birlikte toplamda 8 tane şöyle boşluklarımız olması gerekiyor. Şimdi sihirli halkamızı çekebildiğimiz kadar kapatalım. Kapatabildiğimiz kadar. Evet, bu şekilde bu kadar kapandı. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Arka taraftan hemen saklayalım. Şimdi mor rengimize geçelim arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. İlk önce bir tane sık iğne yaptım. Bir tane zincir çekip deliğimizin içine, boşluğumuzun içine 6 tane trabzan dolduruyorum. 3 4, 5, 6. 6 tane trabzan ördüm. Sonra şurada 2 tane trabzan yaptığımız yerin tam orta kısmına sık iğne batıyorum. Şimdi aynı şekilde 6 trabzan yine örüyorum. Burada bitene kadar, sıra sonuna kadar aynı şekilde boşluklara 6 tane trabzan, trabzanların üstüne de sık iğne yaparak bitiriyoruz. Şurada hemen şu kısımda sık iğnemi yaptım. İlmeğimi de kaydırıp burada ipimizi biraz uzun keselim arkadaşlar. Dikişimizi de bununla yapacağız. Şimdi şu altta kalan ipimizi de kesmiyorum. Bu iple de şu kısımlardan, kelebeğin şu anten kısmından, şöyle diyeyim, kelebeğimizin onları yapacağız. Onun bu tarafa aldım. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken, burada hemen şöyle birleştiriyoruz bunu. Birbirine birleştirelim. Şöyle kapatarak şöyle şu şekilde işte 2-3 tane dolamamız yeterli. Evet, 2-3 tane doladık. İstediğiniz kadar dolayabilirsiniz. Biraz daha belirgin olsun istiyorsanız. Şöyle yapayım ben tekrardan. Buradan iğne yardımıyla dikelim. Şimdi şu an göz kısmını da şöyle göstereyim. Şuradan bir düğüm alıp hemen kapatmayalım düğümü. Gözümüzün boyutunu düzgün bir şekilde ayarlayalım. Çok büyük olmasın, çok küçük de olmasın. Evet, bu şekilde iyi. Evet, aynı hizaya getirip buna da düğümümü atıyorum.
Evet, kelebeğim bu şekilde hazır. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi çıt çıt tokamızı örelim. Daha sonra da dikişini yaparız. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Şöyle. Bunun yani şu toka kısımların örüşü hep aynı. Hep aynı şekilde örülüyor. İki tane zincir çektim. Şöyle şuradan karşı tarafa geçtim. Şöyle hemen karşısına. İçine sık iğne örüyorum. Sık iğneyi ben göz kararı yapıyorum. Hani iyice sıkı sıkı dolduğuna emin olduktan sonra karşı tarafa geçiyorum. Siz de o şekilde ayarlayabilirsiniz. İsterseniz bir kere sayı belirlersiniz. Ama içinin şeyi sık iğnesi ipin kalınlığına göre değişiyor. Benim bu ipim kalın bir ip. O yüzden biraz daha hani az sık iğne alıyor. Şimdi saymadan yapacağım o yüzden. Onun için. Evet, tokamın içine aldığı kadar sık iğnemi doldurdum. Şimdi şu üst kısma geçiyorum. İlk önce bir sık iğne yapacağım burada. Şöyle bir tane sık iğne yapıyoruz. Sonradan da yarım trabzan. 1 2, ipim kalın olduğu için biraz örmesi zor oluyor. 3 4 tane yarım trabzan. Şimdi hemen ilk sık iğneme batıyorum. Buradan sonra da şimdi bir tane boşluk bırakıp buradaki yanındaki sık iğneme bir zincir çekerek batıyorum. Etrafında bir sıra bu şekilde gideceğim. Bir zincir, bir boşluk bırakıp hemen yanındakine bir zincir. Evet, şimdi başladığımız en son yere kadar geldik. Burada en son ilmek kaydırma yapıp bir de zincir çekip Bu şekilde oldu. Şimdi şöyle şu kısma dikkat edelim. Çıt çıtlı tokamın kelebeğimizi çıt çıtlı tokamızın şöyle nereyi beğeniyorsak istediğimiz yere dikebiliriz. Evet arkadaşlar, kelebek tokam hazır bu şekilde. Siz de yapabilirsiniz. Sevdiklerinize, çocuklarınıza, çocuklarınızın saçına yapıp takabilirsiniz. Sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Yani yapıp satabilirsiniz ayrıca. Böyle bu şekilde. Şöyle şurada da farklı yapmış olduğum modeller var. Şöyle dondurma modelim var. Bunu bir önceki videomda anlattım. Bu şekilde kalp toka modelim var. Bunu da bir dahaki videomda anlatacağım. Burada da şöyle göstereyim. Kalp anahtarlığım var. Bu kalp anahtarlığımla kadife ipten örüldü. Bu tarifin, yani şu tokamın kalbiyle bu kalbimizin tarifi aynı. Aynı ölçüde yaptığımız zaman birisi kadife iple bu boyutta çıkıyor. Diğeri de normal Alize Cotton Gold ipiyle bu şekilde oluyor. Böyle. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beğenip yorum atmayı, güzel yorumlarda bulunmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.